Merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün sizlerle çok güzel bir hikaye paylaşacağım. Kısa. Sizlerden ricam videomuzu sonuna kadar dinlemeniz, değerli yorumlarınızı 3 saniyenizi ayırıp videonun altına bizlerle paylaşmanız, kanala abone olup videoyu beğenip zil bildirimini açmanızdır. Beyaz Düşler hikayemizin adı. Ağlatan bir hikaye. Duygusal bir hikaye. Hazırsak başlayalım. Beyaz Düşler, ağlatan hikaye. İlk dersine girecekti. Elini kapının koluna atmış öylece bekliyordu. Heyecanının bir sürpriz yapmasından korkuyor, derin derin nefes alıp veriyordu. Yaşayacakları önceden çekilmiş bir film gibi zihninde canlanıyordu. İçeri atacağı ilk adımda hafif gürültülü ayağa kalkacak çocuklar. İlk cümlesi onlarla tanışma anı. Onların tek tek ayağa kalkıp isimlerini söylemesi. Seyrettiği filmin önemli birkaç sahnesiydi. Son kez derin bir nefes aldı. Bütün vücudu titriyordu. Heyecanını bastırmaya çalıştıkça daha çok üşüdüğünü fark etti. Sol kolu buz gibi soğuktu. Kapının kolunu yavaşça aşağı indirip içeri girdi. Gördükleri karşısında bir an kalbi duracak gibi oldu. Bembeyaz önlükleriyle 30 kadar çocuk gülümseyen yüzlerinde ışık saçan gözleriyle ona bakıyordu. Burası sınıf değildi. Cennetten bir bahçenin güzelliğini andırıyordu. Defalarca provasını yaptığı "Günaydın çocuklar" zihninden uçup gitmişti. Kapının önünde duruyor, hayran olduğu manzarayı seyrediyordu. Çocuklardan birinin yanına gelip "Öğretmenim zil çalıyor, çıkabilir miyiz?" demesiyle kendine geldi. Oysa ders daha başlamamıştı. Bu zil de neyin nesiydi? Üstelik genç öğretmenin kulağının dibinde çalıyordu sanki. Genç öğretmen gözlerini açtığında her ihtimale karşı normal zamanından biraz daha erkene kurulmuş çalar saat başucunda alabildiğine çalıyordu. Üzerine örttüğü yorgan yere düştü. Sol kolu en az dışarısı kadar soğuk olan duvara yapışmış ve uyuşmuştu. Yıllardır uykusunun en güzel yerini katletmeye kurulmuş çalar saati bu kez de güzel bir düşün katili olmuştu. Yatağından doğrulup ayağa kalktı. Gece bütün şiddetiyle yanan soba sabah olmadan sönmüş, dışarıda pusu kuran soğuk bu boşluktan yararlanıp odayı ele geçirmişti. Perdeleri açmak için kolunu uzattığında belinden gelen birkaç çatırtıyı duydu. Bütün vücudu uyuşmuştu. İki kolunu yanlara doğru alabildiğini açıp gerildikten sonra perdeleri araladı. O uyurken melekler dışarıya bembeyaz bir örtü yaymıştı. Neredeyse Yarım metreyi bulan kar belli ki bütün gece hiç kesmeden yağmıştı. Zaman kaybetmeden yola koyulmalıydı. Dolaptan en kalın elbiselerini çıkarırken içinden inşallah yollar kapanmamıştır diye dua ediyordu. Zira epeyce uzaktaki okuluna gidemeyebilirdi. Kat kat giyinip elinde kitaplarıyla dışarı çıktı. Dışarıya attığı ilk adımda anladı ki içerideki soğuk dışarıdakinin küçücük bir göstergesiydi. Karda yürümek hayli zor olmasına rağmen otobüsü beklemek için köy yoluna kadar yürüdü. Yolda hiç iz olmamasını, dün geceden beri kimsenin geçmediğini anlatıyordu. Üzerine giydiği elbiseler cesaret olup vücudunu sarmıştı. Otobüs gelene kadar bekleyebileceğini düşündü. <clears throat> Yarım saat geçmesine rağmen ne gelen ne de giden vardı. Belli ki yollar kardan kapanmış. Uzun süre açılmayacaktı. Kapanan yol geride iki seçenek bırakmıştı. Genç öğretmen ya yollar açılana kadar bekleyip okula gitmeyecekti ya da yürüyerek gidip çocukları bekletmeyecekti. Gözünün önüne sabaha karşı gördüğü rüya geldi. Her saniyesini hatırladığı rüyayı yeniden yaşar gibi oldu. İçinde alevlenen aşk önünde dağ gibi duran karları eritmişti. Ne olursa olsun okula gitmeye karar verdi. Genç öğretmen neredeyse yolu yarılamıştı. Karlara bata çıka ilerliyor, arada bir durup soluklanıyordu. Kim bilir çocuklar nasıl da sabırsızlanıyordur, diyordu. Daha hızlı yürümeye çalışıyor, karların üzerine rastgele atıyordu soğuktan hissetmediği ayaklarını. Epeyce yaklaşmıştı. Kar yeniden yağmaya başlamış, beraberinde davetsiz bir fırtına getirmişti. Artık hiçbir şey görünmüyordu. Genç öğretmen ne tarafa gideceğini bilemiyor, dua ediyordu. Allah'ım, o küçük çocukların üzerimde hakkı kaldı. Bu hakkı ödemeden bana son nefesimi verdirme. Üniversitede beni okutan, kalacak yer veren fedakar abilerime söz verdim. Gittiğim her yerde güzel insanları yetiştireceğim dedim. Ne olur Allah'ım, sözümü tutmama fırsat ver. Yardım et bana. Bir yol göster. Ne olur yardım et. Hangi yöne gittiğini bilmiyordu. Elinde tuttuğu kitapları farkında olmadan düşürmüştü. Tek düşündüğü bir an önce okula gitmekti. Artık kara gömülen ayaklarını kaldırıp ileri atmakta güçlük çekiyordu. Göz kapakları büyük bir direnişe başladığında zorlukla açılan ağız aynı kelimelerle yalvarıyordu. Allah'ım bana güç ver.
Tipi, kar ve soğuktan örülmüş duvar aşılamıyordu artık. Nereye gittiğini bilmeden atılan adımlar verdi kötü haberi. Genç öğretmen olduğu yere düşmüştü. Kalan son gücüyle kalkıp tekrar yoluna devam etmek için çabaladıysa da bu olmadı. Gözleri kapandığında tipi, kar ve soğuk durmuştu. Kar beyazı elbiseleriyle 30 kadar çocuk gülen yüzlerinde ışık saçan gözleriyle genç öğretmene bakıyor, hep bir ağızdan "Hoş geldiniz öğretmenim, geleceğinizi biliyorduk" diyordu. O artık rüyasında gördüğü cennet bahçesinin içindeydi. Köylüler onu günler sonra bulabildi. Üzerine yağan kar genç öğretmenin kefeni gibiydi. Evet arkadaşlar, bir köy okulunda okuluna gitmeye çalışan bir öğretmen, hakkını ödemeye çalışan onu okutanlara binaen ve okul yolunda o kara rağmen gidiyor. Okul yolunda ölmesi yani ağlatmadı ama yani biraz göz dolduracak cinsten bir hikaye. Gerçekten öğretmenlerimiz, yani böyle fedakar öğretmenlerimiz de var bu hayatta. Öğretmenlerimizin kıymetini bilelim arkadaşlar, bu tür öğretmenlerimizin. Kendisine rahmet diliyoruz. Diyeceklerimiz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben bu kısayı bulana kadar bayağı bir uğraştım. Bayağı bir emek sarf ettim. Sizlerden de ricam videoyu beğenmeniz. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.